Şimdi Bybit ana sayfasına girip sağ alt köşedeki Assets bölümüne tıklıyoruz. Ardından Unified Trading kısmına girdiğinizde burada yatırdığınız USDT'yi görebilirsiniz. Bu USDT ile vadeli işlem yapacağız. Vadeli işlemler için sol üstten geri çıkıp alttaki Trade bölümüne giriyoruz. Üstte Spot yani anlık alım-satım ekranı var. Vadeli işlem yapmak için Futures sekmesine geçiyoruz. İşte burada asıl vadeli işlemleri yapabileceğiz. Ama önce temel ayarları anlatayım. Sol üstte BTC bölü USDT'ye tıklarsanız birçok işlem çiftini görebilirsiniz. Bitcoin, Ethereum, Ripple ve daha birçok coin var. Buradan istediğiniz paritede vadeli işlem açabilirsiniz. Ben en çok kullanılan Bitcoin vadeli işlemini örnek olarak göstereceğim. Hemen altında Isolated seçeneği var. Burada Isolated ve Cross olmak üzere iki işlem yöntemi bulunuyor. Vadeli işlemlere yeni başlayanlara Isolated modu kullanmalarını tavsiye ederim. Ben de Isolated'la devam edeceğim. Yanında kaldıraç ayarını yapabileceğiniz bölüm var. Bybit'te kaldıraç maksimum 100 katına kadar çıkabiliyor. Kaldıraç yükseldikçe zorunlu tasfiye riski artar. Bu yüzden yeni başlayanların düşük kaldıraç kullanmaları daha güvenlidir. Ben test amaçlı olduğundan 10 kat kaldıraç ile işlem açacağım. Altında emir türü, limit ve market bulunuyor. Limit emrinde fiyatı siz giriyorsunuz, market emrinde ise anlık fiyattan hemen işlem açılıyor. Ben market yani piyasa fiyatıyla giriş yapacağım. Miktarı ayarlamak için alttaki barı kullanabilirsiniz. Ben %50 seçerek işlem açacağım. Ekstra olarak grafiğe bakmak isterseniz üstteki chart sekmesine girip fiyat analizi yapabilirsiniz. Bitcoin yükselecek gibi görünüyorsa long, düşecek gibi görünüyorsa short açabilirsiniz. Ben izole modda 10 kat kaldıraçla piyasa fiyatından %50 miktarla long pozisyon açacağım. Pozisyonu açtığınızda alt kısımda Entry Price, Mark Price ve P&L bilgilerini görebilirsiniz. Burada en önemli şey Liq Price. Örneğin Bitcoin 105.449 dolara düşerse pozisyonum zorunlu olarak kapanır ve tüm yatırımım kaybolur. Bunu önlemek için stop loss kullanabilirsiniz. Altta Set TP SL butonuna tıklayın. Take Profit otomatik kar alma, Stop Loss otomatik zarar kesme ayarıdır. Ben Take Profit'i 120 bin dolar, Stop Loss'u 112 bin dolar olarak ayarlayacağım. Burada yüzde olarak da görebilirsiniz. Örneğin 112 bin dolarda stop loss gerçekleşirse %39,28 zarar olur. Ayarları onayladığınızda pozisyonunuza otomatik kar zarar çizgileri eklenecektir. Grafikte de bu çizgileri görebilirsiniz. Yani fiyat 112 bin dolara düşerse otomatik olarak zarar kesilecek, 120 bin dolara çıkarsa otomatik kar alınacaktır. Eğer bu ayarları iptal etmek isterseniz pozisyonun yanındaki Orders kısmına girip Cancel butonuna basabilirsiniz. Pozisyonu tamamen kapatmak isterseniz Positions kısmında alttaki Close By butonunu tıklayın. Limit seçerseniz belirlediğiniz fiyattan, market seçerseniz anlık fiyattan kapanır, Confirm butonuna bastığınızda işlem tamamlanır.